Güneş doğar, sisler kalkar, bir sevda başlar, dertler kaçar. Sessizlikte bir bekleyiş, huzur bulur gönüller. At oltanı gelsin kısmet, nehirde, gölde, denizde. Balık abi burada, herkese selam, bu kanalın en güzel köşesinde.
Evet, herkese selamlar. Ee, yine bir kıyı avıyla beraberiz. Geçtiğimiz hafta içinde elim çatlamıştı. Bu yüzden video çekimlerine ara vermiştik. Elimizdeki stok videolardan iki video girdik. Maalesef çok güzel videolar değildi. Normalde bu videoları girmezdim ama elimden dolayı bir türlü av yapamadım. Hala da şu an e, tam anlamıyla kullanılır hale gelmedi. Yani bir hafta daha alçıda kalması gerekiyordu ama benim sabırsızlığım. Zaten şöyle göstereyim, elim hala şişik şurası. Ee, elimin şu kısmını çatlattım ve bileğimde kemik zedelenmesi oldu. Şu an alıştırma aşamasındayım. Yani parmaklarımı tam kapatamıyorum. Hani L R F ile başlayacağız bugün. Ufak bir av denemesi yapacağız. Hani elimi tam anlamıyla kullanılabilir hale geldiğimde de diğer avlarımıza devam etmiş olacağız. İnşallah bugün güzel bir şeyler tutarız. Herkese keyifli seyirler. Bize de rastgele. Hadi Serhat.
Hadi başlayalım.
Aldım.
Ne geliyor? Akya palazı mı, Sinarit palazı mı? Çupra, lidaki.
Aynen. Elim sakat, tutamadım. Şöyle. Dudağının kenarına geçmiş. Buraya kadar çektim. Lidaki geri gider. Haydi.
Al yanağa güle güle.
Azıcık ellerimizi yıkayalım. Sol elle tutayım dedim de sıkamadım balığı.
Balık abi yerime geçeyim dedi ve hareketini yaptı.
Aha, oh. Güzel bir şey.
Açtım ben de. Serhat aldı.
Güzel kafa atıyor mercan gibi. Kesti kafa atmayı. Atıyor yine. Ayna verdi.
Ters mi döndü? Ne o? Sinarit palazı. Az önce gelenler de bundandı. Evet Serhat. Kaç kilo bu kanka? dört kilosu vardır herhalde.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk.
Sen o şimdi git eve akvaryuma koy. Bir kilo olunca yersin.
Bu güzelliği tabii hemen suya iade, canını acıtmadan.
Zarar vermeden.
Hadi bakalım. Bay bay.
Bak nasıl gidiyor? Az önce gelen de ondandı ya.
Herhalde. Rastgele.
Aldım.
Oo, arka arkaya. Küçüğü sal büyüğü al diyorlardı ama. Hmm. Bu biraz daha kalın bir balık gibi sanki ha.
Aynen. Azıcık gezdireyim onu. Akya palazı mı lan bu yoksa?
Bu da sinarit palazı gibi. Yok, fangiri mi?
Hop.
Vitrin.
Yok fangiri.
Vitrine benzettim ben sanki. Kuyruğu. Evet.
Litrin. Hemen. Bu yenir ya.
Vitrin için güzel boy. Vitrin zaten çok fazla büyümüyor.
Tutamıyorum şu an. Güzel litrin. Bu yenir. Yiyecek olan adama veririz. Serhat zaten götürür onu. Ah kaçtı. Bayağı iriydi.
Düşerken aldı.
Hı. Gene kaçtı. Ne o ya?
İri akya kanka. Şey, iri sinarit.
Hadi bu sefer kaçmıyor. Tip mi bu?
Ona kepçeye ihtiyaç olacak.
Balık mı?
Kaçtı mı? Asistan çıktı.
Yo, var ucunda.
Asistan çıktı bir, bir tane. Akya palazıymış. Yandan almış. Dedim o akya gibi. <laughs> Güzel bir akya. Elimize şimdi zarar vermeden. Kardeşim, sana zarar vermek istemiyorum. Hadi güle güle. Yandan yemiş az önce.
Hmm.
Şeyi var zaten. Parçasını almış şimdi, yaralamış. Bu da güzel akya yemi, biliyor musun?
Ee,
Büyük akya için.
yapıyorlar arada, evet.
O sevmediğim vatandaş gelmesin de ne gelirse gelsin ya.
Trak, Trakyalı mı?
Sevme. Aynen, Trakyalı balık sevmiyorum ben. Trakya'nın balıkları pavyoncu olur diyor, <laughs> diyorlar.
Alemci oldu.
Tabii benim de livar pavyon gibi zaten.
Aç bakalım ışıkları nasıl kendileri giriyorlar.
Yenecek balıklar serisine bir tane daha. Annenin tavası doluyor Serhat.
Hadi bakalım. Akşam yemekte balık var.
Şey sandım ya ben bunu. Akya gibi bastı. Mercan nasıl oldu o çok uzakta diye mi? Sağ sollu geldi yani. Ya da ben çok uzun zamandır L R F yapmadığım için. İlk vuran çok iyi vurdu ya. Bir tane bildiğim öyle şey taşa takılmış gibi kafa attı yani.
Ee,
Az öncekini çektim mi lan ben?
Yine aldı.
Az öncekini çekmemişim ben. Az öncekini çektin mi?
Benim açık hala. Bu da mı mercan?
Bu da mercan.
Aha. Burada almadı.
Kaçtı mı lan? Ha yok. Bu Akya. Arkasında eşi var ya.
Evet.
Çok üzücü.
Yancısıyla birlikte gelmiş.
Kaç hadi lan. Evet. Güzel bir Akya diye az önceki mercanı çekmedim ben galiba ya.
Ben çektim.
Ha tamam.
Benim açık hala. Benimki balıktan beri.
Haydi güle güle.
Vay vay. Balık abi sen ama arayı açtın ha. Böyle olmuyor. Benim de balık tutmam lazım.
Kardeşim sana balık tutmayı öğrenen arkadaşında sıkıntı varmış.
Attım ağzına girsin boğazına. Hadi bakalım. Vurdu daha demin kaçtı.
<laughs> Hadi rastgele. Benim benim öyle bir tane eski bir şey eskilerden bir arkadaşım sürekli yiyordu.
Rastgele kaptan.
Hadi balığa gidelim, hadi balığa gidelim. Ya diyordum bak elimiz yüzümüz balık olacak, ben sevmiyorum o işleri falan diyorum adama. Ya boş ver gidelim falan. Her neyse bir gün ya dedi bak dedi senin burada senin dedi şeyini dedi hoşuna gidecek dedi bir av türü var. Neymiş o ya dedim Serhat. Adını da verdik dur sansürle. <laughs> Her neyse. Ya dedi bak böyle dedi sahtelerle falan atıyorum. Ben de çocukken maps'ler falan öyle deniyorduk. Abi baktım mevzu değişmiş. Çok değişik böyle sahteler şeyler çıkmış. Dedim benim bu işe başlamam lazım. Serhat de, dedi gel dedi senin dedi şeye götüreyim. E, oyuncakçıya. Nereye gideceğiz Serhat? Gel gel dedi. Bir gittik. Ben bir girdim. Onu ver abi, bunu ver abi. Şu rapala iş yapıyor mu? Bu iş yapıyor kardeşim diyor. Bütün renklerini alıyorum ama yani böyle şey yok. Ondan bir tane alayım deneyim yok. Böyle her şeyden bir dünya aldım. Sonra geldik böyle bir iki denedik. Bir gün bir ıskarmoz aldım böyle akşamüstü güzel bir rapalayla.
Aldım. Oo.
Haydi Serhat da aldı.
Hadi bakalım. Güzel vuruyor ha. Akya gibi herhalde.
Herhalde aa, yok. L R F'de aldığım en güzel balık olacak herhalde.
<laughs>
Aa, bıraktı mı?
Yok yok, sana doğru yüzüyor şu an.
Ha, geliyor.
Arada boşlar gibi olur, sana doğru dön döndüğü için.
Evet, döndü. Mercanmış.
Akya.
Yani mercan yanında da bir tane daha var.
Aa, mercan da. Mercan al al. Al al al.
E, diğeri de bırakmıyor peşini, baksana.
Kayıtta görüyorum. Al sen onu. Diğer mer şimdi kaçırmadan yemeğe. Her neyse gittik o arkadaşla. Iskarmozu tuttuk filan. O dedi ya gel kanka da büyük balıklar var ya dedim, bizim yapacağımız iş değil onlar Serhat. Ya olur mu olmaz öyle kocaman bir sahte atıyorum. Güzel balık, güzel, rastgele.
Rastgele kaptan, rastgele.
Aa, sonra tam böyle uzun mendireğin orada avlanıyorum. Bir attım. Böyle ağzında benim sahteyle. Dur aşağıda şu salata ne yapıyor bakayım.
Hala geziniyor orada.
Heh, bak.
Görerek avcılık yapıyoruz şu an. Yakalandı.
Yakaladım ya.
<laughs> Evet, gördüğümüz balığı affetmiyoruz arkadaşlar. Oy.
Dur.
O akya palazıymış. Güzel.
Akya palazı. Bu mercanı yemeye geldi az önce bu şerefsiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Mercanı yemeye diye geldi. Ama ben ona mercanı şu pensede şey ya. Aha.
Kendini kurtardı.
Kurtardı. Şu diğer penseyi çıkartayım. Her neyse o gün benim şeyimle beraber <laughs> ee, sahtemle beraber yirmi kilo üzeri bir akya böyle çıktı suyun üstüne, direkt patlattı. Ben o saatten sonra balıkçı oldum. Hemen bir olay, tekne alalım, mekne alalım. Alalım mı almayalım mı, aldık işte sonra böyle. Sonra bir böyle yanlış telaffuz yüzünden Balık Abi kanalını kurduk. <laughs> Balık Abi de nasıl çıktı? Bizim bir Barış abi var. Barış abinin teknesiyle biz ilk balığa çıktık. Barış abi diyeceğime ben Balık abi dedim. Aa Serhat dedi, kanka dedi, bu dedi çok güzel dedi, YouTube ismi ya. Ya olmaz falan yaptım. Ertesi gün bir baktım benim bayağı hoşuma gitti bu isim. Hemen gidersin YouTube kanalına alırsın. Dedim ki şimdi yar olur bu. Çünkü bir kullanılmayan balık abi kaldı sanırım.
Hemen alırsın ismi, kanalı açarsın. Tabii ilk video shortlar mortlar birkaç sene sonra geldi yani. Ama geldi. Böyle arada evlen, eğleneceksin ya. Ben L R F'yi seviyorum. Tam keyifli avcılık. Tuttuğum balık <laughs> maksimum yarım kilo ama verdiği has.
Evet.
Ya görerek az önce akya palazı aldım. O da mercanı yemeye diye geldi. Serhat bir tane zaten mercan tutmuş, onu da yiyecek akya. Kendi kadar bir de yemeye çalıştığı balık.
Evet. Akya hırçın bir balık.
Tabii. Ha, az önce teknenin her yerine değdi zaten yani.
Evet.
Bir de burada yakaladık ya, mücadele enerjisini harcayamadan hayvanı.
Daha bu
Biz bayağı kıyıya geldik, şu an şeydeyiz direkt.
Hı.
Gidelim oraya tekrar. Topla kanka. Elim yalnız atçek yaptıkça daha iyiye gidiyor. Haydi. Attım ağzına girsin bu ağzına, şimdi martı atlıyormuş. Bir kere havada tuttum martıyı.
İstanbul'da çok oluyor ya.
Kanka ben yaylada tuttum bak ama. Akya'da tam düşerken alıyor genelde.
Hmm. Evet, Oğuz, Oğuz gene bir balık aldı.
Mercan bu. Sanki. Ne oluyor? Bana mı yüzüyorsun kardeş? Kaçtı mı? Ne oluyor? Fırsat. Hiç cebelleşmiyor şu an.
Trakonya mı yoksa?
Yok kanka.
Korkulu rüyamız mı?
Akyan palazı mı? Çok ufak sinarit mi ne bu? Bu fangiri ama. Bunu
Evet, bu fangiri mercan.
bu fangiri bunu iade ediyoruz hemen. Şöyle yapıyoruz. Bunlar çünkü
Çok fazla büyüyen arkadaşlar.
tabii hani dur. Hah. Sağ elim de sökmeye alışmışım. <laughs> Sol elle balığı tutamıyorum şu an. Haydi bakalım rastgele.
Aldım.
Hı hı.
Serhat Reis patlattı bir tane.
Bu ufak bir mercan gibi geliyor. Ama çok hafif ağırlık olarak. Belki başka bir şey de olabilir.
Ufak litrindir.
İstavrit, mistavrit falan da olabilir belki.
Olabilir çünkü. Sırtın dibindeyiz ya. Sen on iki metreye falan atmış olabilirsin. Sağa doğru attın.
Şu an boş gibi geliyor hatta. Tamamen.
Ters dönmüş olabilir mi Jig?
Bir şey var. Ufak. Ne o? Süper.
Sinarit palazı.
Hadi canım.
Evet.
<laughs>
Serhat, bunun üç kilo altı bu, iade etmen lazım bunu.
Ya, bunu iğneyi de çok kötü ambarlamış ya. Üçü de ağzının içinde.
Şunu, şunu al. Şununla ayıkla onu. O zaman bana rast gelsin. Hop. Güzel mercan.
Güzel bir balık aldın herhalde.
Aynen. Mercan ya. Evet, Sinarit palazı, fangiri mercan.
Sinarit palazı.
Aa, Sinarit. Bak orada bir sinarit. Bak görüyorsun. Şurada palazı. Bunu iade et, bu gelsin.
Hop güle güle.
Bak onu iade ettik, bu geldi. Evet. Abicim ben sizden ne çektim ya? Ben seni bak limanın içine salacağım. Bak bir daha gelirsen. Aha orada da ha, seninki.
Evet evet benim saldığım.
Bak gidiyorsun. Hop. Bunu var ya affetmezler, affetmezler.
Hop. Tabii.
Onun normalde hemen livardadır o, değil mi? Başkası tutsaydı livardaydı şu an.
Yani.
Yani limanda şimdi ben bunu niye salmak istemiyorum? Limanda salsam bunu tutacaklar, alacaklar.
Evet. Hiç sağ.
O yüzden limanın içine ben sinarit palazı salmıyorum.
Onu su su suya düşerken bile yok edebilirler o balığı.
Aha.
Daha suya düşmeden.
Tabii.
Hava atma onu biz yeriz derler.
Hı.
Kanka mevzu. Bak ne güzel keyif alıyoruz. Gel buraya tut. iki üç tane böyle palaz, mercan. Yap keyfini git abi. Mevzu keyif yani. Karnını doyurmak istiyorsan hiç olta molta alma kardeşim. Git direkt balık al. Daha uygun.
<laughs> Yani.
Aha burada alamadım.
Ufacık balıklar sanki kilo kilo balıklarmış gibi mücadele veriyorlar bu takımlarda.
<laughs> Tamam. Ya aslında istediğimiz o zaten, keyif.
Gene aldığı Oğuz.
Sinarit gibi.
Hmm.
Fangiri. Bir fangiri de daha.
Evet.
Hemen suya iade. Bunlar alınacak boylar değil ya. Bunlar geri salınacak boylar. Bunlar olacak on kilo, sonra geleceğiniz tutacağınız onları.
Ama başkasına sorsan onlar porsiyonluk balık.
Tabii. Hadi rastgele.
Rastgele kaptan.
Oo.
Güzel bir balık geldi herhalde.
O akya galiba ya.
Bakalım.
O akya akya. O da mı sinarit?
Evet, bir sinarit palazı daha geliyor.
Aga. Bak aynı balık geldi bana gene galiba. <laughs> Oğlum. Niye böyle yapıyorsunuz siz lan?
Bu diğerinden biraz daha tombik sanki.
Bak.
Şu renklerin güzelliğine bak ya. Çok güzel.
Aga bak kaşınıyorsunuz, alacağım sizi götüreceğim he. Koyacağım akvaryuma, göreceğiniz gününüzü. Planım var zaten. Hadi bakayım. Ayıp yaptınız ya.
Güle güle.
Amcanıza dedenize haber verin abi, ben sizinle uğraşamam ya. Bu nedir ya? Ben buraya balık tutmaya mı geldim? Balık eğlendirmeye mi geldim? Ayıptır, günahtır.
Başkalarının arayıp da bulamadığı sinarit palazlarını.
Suya atar ben. Ne yapayım be kardeşim? Vicdanım var benim. Gece ben uyuyamam.
Ee, bu işler böyle.
Ben koskoca istakozu salmışım. Ne yapayım şeyi? Sinarit palazını. Ah alamadım ya. Sen de benim aksiyona geçtin.
Evet.
Ben bir tur sarıyorum her vurduğumda. Başladığım noktaya geri getiriyorum. Aksiyonun bilgisini kimseye vermiyoruz.
O. Bir şey aldım.
Kameranın pilini değiştirirken olur böyle şey.
Ha, çok büyük bir şey değil. Yalnız senin takıma doğru yüzdü ama karıştırmadı. Evet.
Ne?
Akya palazı. Aa yo, istavrit. Uuu, hem de güzel bir istavritmiş.
Evet. Serhat güzel bir eşek istavriti tuttu. Şu an tam bu Akya'ya canlı istavrit salmalık. Bunu livarda bırakabilir ben ona göre. Sonra üzülme. <laughs>
Rastgele kaptan.
Rastgele derin su istavriti aldı adam. Hadi rastgele. Tam şey saati, çaparı saati ya. Olabilir.
Evet. Bu istavrit bence. Bu da sola doğru yüzdü çünkü. Bakayım. Aha.
Ne o?
Ha, kaçtı şurada. Mercan herhalde ufak.
Yok, sinarit palazı. Evden çıkmadan önce bir jiki anneme okutuyorum ben.
Okunmuş ilk.
Allah. Akya palazı mı? Sinarit palazı mı? Anlayamıyorum ya. O akya palazı galiba.
Mercan lan. Yandan aldığı için.
Litrin.
Litrin. Aynen, güzel bir mercan. Hadi kendini de kurtar da beni uğraştırma be genco. Çok tehlikeli. Jig şey. Sallanacak diyordum kopuyor. Ha, asisti kestim lan. Kardeş, dur sağ elimle tutayım. Asistimi asistimi kestirdin bana. Şerefsiz. Jig'in asisti yok. Ha. Ben unutmuşum. Ben vardı iki tane balık varsa.
At oltanı gelsin kısmet, nehirde, gölde, denizde. Balık abi burada, herkese selam, bu kanalın en güzel köşesinde. Çek oltanı, çek eline, güzel bir anı daha ekle. Görüşmek üzere bu kanalda yine, Balık abi sevdasıyla birleşelim yine. Birleşelim yine. Birleşelim yine.